Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda R iki Gümüş Samur'un hasarını test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun videosunu yaptım arkadaşlar. Karadul Ölümcül Soy versus Gümüş Samur videosu yaptım. Orada bu şampiyonu anlattım. Ee, R bir halinin hasar testini gösterdim. Ee, karakterin özelliklerini falan söyledim. Bu videomuzda onları yapmayacağız arkadaşlar. Tek yapacağımız şey L bir artı L ikiden ne kadar hasar vurduğumuza bakacağız arkadaşlar. Ee, bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Sadece L bir artı L ikide e, ne kadar hasar vuruyor ona bakalım. Çünkü savaş alanında bu bize yeterli mi diye e, bir bakalım arkadaşlar. Eğer yetmezse yani bu şampiyon yükseltmeye değmez diye düşünüyorum. Ama yetiyorsa e, kesinlikle değer arkadaşlar. Hemen hasar testine başlayalım. Eğer e, L bir artı L ikide arkadaşlar e, üç yüz K falan vuruyorsa ya da üç yüz K'ya yakın falan vuruyorsa bizim için yeterli. Çünkü savaşan rakiplerin canları arkadaşlar bu civarlarda. İşte iki yüz elli K üç yüz K arasında oluyor genelde. İşte Saskac'ın, Ritran canı falan e, üç yüz K'dan fazla oluyor. Genelde iki yüz elli K ile üç yüz K arasında değişiyor. <clears throat> O da yedi yıldız R üçleri ha. Yani yedi yıldız R iki varsa, R bir varsa, rakipte altı yıldız R beş tozlu falan varsa daha az oluyor. Ben yedi yıldız R üçten bahsediyorum. Dur lan vurma. Hı. Bir on beş tane şok yapalım ve bakalım. on beş tane şokumuzu yaptık. Verdik şokumuzu ve bakalım. Oyunu durduracağım. Bu kadar. Canını yüzde kırka getirdi arkadaşlar. Ne kadar hasar vermiş bakalım. <clears throat> iki yüz dokuz K canı var arkadaşlar. iki yüz K desek e, üç yüz elli K'ya da, onu da oradan da çıkaralım on K'yı. üç yüz kırk K hasar vermiş arkadaşlar. Yani L bir artı L ikide üç yüz kırk K hasar bizim için savaş anında gayet yeterli bir hasar arkadaşlar. Fazlasıyla hatta yani Saskacı ve, ve neredeyse Saskacı bile alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani biraz fazla vuruş yapsak e, Saskacı alır diye düşünüyorum. Yani bu şampiyon L bir artı L iki oynuyor ve dümdüz e, oynuyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz yani. E, yok ne bileyim atılma yap. E, yok ne bileyim sürekli ağır saldırı at falan bir şey yok arkadaşlar. Sadece L bir atıyoruz. L iki ile e, şokları e, pasife dönüştürüyor ve rakibi e, otuza atıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz yani. Hem oynaması basit hem de hasarı yüksek arkadaşlar. Bu şampiyon bence yükseltmeye değer. Bu video bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı seviliyorsunuz arkadaşlar.